Gel bak. Gel kızım. Ne yapıyorsun orada? Çık.
Kızımla parka geldik. Çubuk kraker yiyoruz. <laughs> Kıt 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 ev hoca. Komşuya gittik önce. Şimdi ekmek aldık. Çubuk kraker aldık. <laughs> Ay selamlar arkadaşlar. Nasıl bir sıcak var. Bugün 23 Temmuz. İstanbul'da olanlar bilir. Bugün Adana Mersin'den daha sıcak bir hava var burada. Öğlen 38'den fazlaydı sanırım. Şu an 35-36 derece. Şu an saat 5. Bu nasıl bir sıcak ya? Yani öyle böyle. Şimdi biraz rüzgar çıktı. Biraz hava alabildik çok şükür. Esinti geliyor. Bugün biraz işimiz vardı. Eşimle noterde. Onu hallettik. Arkadaşımın arabasını aldım sağ olsun. Yardımcı oldu bize. Sonra birkaç bir şey aldık. Bir de yemek yedik. Ben salata yedim. Tavuk dünyasından. Şöyle Eva'ya güzel bir oyuncak aldık arkadaşlar. Bunu da göstereyim dedim size. Şöyle bir şey. İşte sayılar, mevsimler, rakamlar, ay, hafta hepsi var. Güzel yani. Eva'ya mayo bez aldık. Öyle. Bunu Mr. D'den aldık. Bunları yapıştırıyorsunuz. Gece olunca böyle şey veriyor, ışık veriyor. Bunu deneyelim bir. Şeyde çok uygundu. Ebebek'te şu 80 liraya düşmüştü zıbın. 3 yaş aldım. Boyu falan da güzel. Şimdi Eva o yıkanır zaten. Şu da 3 yaş. Bu da 120 liraya mı 130 liraya düşmüştü. Çok güzel, yumuşacık. Bunları aldık. Ben kendi Penti'den bir bikini üstü aldım. Daha kapalı bir şey aldım. Sitede havuza girdiğimiz için İşte yine de altım zaten şort etekli. Üstü de bir tık daha kapalı bir şey alayım dedim. Öyle. Evet anneciğim. Hadi bakalım. Günleri say bakalım. Günler nerede Eva? Günleri göster. Günleri. Gün bak. Say bakalım. Pazartesi.
Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar.
Evet. Kaç tane ay vardı? Kaç tane ay var? Bak aylar da burada. Onları da say.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
Evet. Peki mevsimler nerede? Kaç mevsim var? Mevsimler? 4 tane.
Dört.
Bak bunlar. Bunları söyle bakalım.
Kış, ilkbahar, yaz, sonbahar.
Evet. Bu ne peki? Bulutlu. Bulutluyu göster. Bulutlu. O bulutlu, yağmurlu. Bu ne? Güneşli. İyi yaşa. Şimşek çakıyor. Gördün mü?
Çiçek.
Kar yağıyor, yağmur yağıyor. Parçalı bulutlu ve güneşli. Başka ne var? Sabahı göster. Eva. Eva. Eva, sabah, öğle, akşam, gece. Tam bir pazar annesi ve park annesi değilim de neyim yani. <laughs> Görüyor musunuz? Ben pazara gittik. Birkaç bir şey aldık. Şimdi parka gidip sütümüzü içeceğiz. Arkadaşlar pazara gittim. Bizim buradaki Perşembe pazarında böyle marka satıyorlar. Üstü large, altı da medium. İyi ki altını <clears throat> medium aldım. Çünkü çok genişmiş. Hakikaten bu bile büyük oldu. Ama değiştirmeyeceğim. Geniş olsun. Böyle bir pijama takımı aldım. Evoş'ta <laughs> alıyor. Çok güzel ve 200 lira takım olarak. Başka modelleri de vardı. Penti'nin. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Bunun direkt üstü de vardı. Ama hava sıcak diye ben şu penye olanından aldım. Bayağı hoşuma gitti. Aldığım domatesten şu kadar çıktı. Bir tane de minik vardı. İnşallah tutarsa. Biraz salamura tuz, çok az da sıvı yağ koydum. Biraz kaynattım, kapattım. Yeni kapakla kapattım tabii ki.